Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, istihbaratımız, emniyet güçlerimiz hazırlıklarını tamamlar tamamlamaz inşallah bu operasyonlar başlayacaktır.
Türkiye'nin sınır ötesi harekat mesajı Rusya'nın da gündeminde. Moskova operasyona destek mesajı verdi.
Просто промолчали, как у нас говорят, в тряпочку.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, RT Arabik'e konuştu. Türkiye'nin olası operasyonunu ve Suriye'deki son durumu değerlendirdi. Lavrov, Suriye'deki askeri faaliyetinin neredeyse son bulduğunu kaydetti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de ayrılıkçılığı teşvik ettirmeyi sürdürdüğünü belirtti. Amerika Birleşik Devletleri durumu kriz halinde tutmaya ve oradaki çatışmaların yeniden başlamasını teşvik etmeye çalışıyor dedi. Rus Dışişleri Bakanı Türkiye'nin de bu duruma kayıtsız kalamayacağını ifade etti.
Достаточно срочные, как организация работы по открытию
Lavrov, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve koalisyon ortaklarının Suriye'de işgalci olarak bulunduğunu hatırlattı ve Washington'un Fırat'ın doğusunda yarı devlet şeklinde bir oluşum kurduğuna dikkat çekti. Amerikan ordusu, Irak'taki Kürt nüfusun bir kısmının duygularını bu amaçla kullanarak doğrudan ayrılıkçılığı teşvik ederek burada açıkça bir yarı devlet oluşumu yaratıyor ifadesini kullandı.
к власти силы,
Amerika Birleşik Devletleri'nin bu adımlarının Ankara'nın güvenlik endişesini artırdığını belirten Sergey Lavrov, bütün bunlar bölgenin bu kesimindeki gerginlikleri etkiliyor. Türkiye elbette kayıtsız kalamaz diyerek Ankara'ya destek mesajı gönderdi.
ну, приветствовать пришедшие к власти.